Selam herkese. Sizlere küp gibi olan, küp şekeri gibi olan bitki çayı var. Onu gösterdim. Tadı biber gibi atı biraz. İki tane atıyorsunuz. Biber gibi tadı atı bir geliyor ağzınıza. Bu bitki çayı arkadaşlar. Şirade çayı adı. Adı böyle küp şekeri gibi benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bitki çayı küp şekeri gibi Hakman marketlerde satıyorlar, bitki satan yerlerde satıyorlar. Bardakları yapıp içiyorsunuz çay bardağı gibi. Böyle atıyoruz. Az önce bitki çayı gördünüz, küp şekeri gibi olan atı tadı gibi. O hem sıcak hem soğuk, yaz boyu mevsiminde soğuk içiyi, kış boyu çay bardağına koyuyorsunuz. Bitki çayı yazın soğuk içmeye iyi geliyor. Azıcık sıcak su koyup iyicene karıştır karıştır yapıp eritiyorsunuz. Sonra soğuk su koyup içiyorsunuz. Buz da koyuyorsunuz. Kışın sıcak su koyup karıştırıp sıcak içmeye iyi geliyor. Azıcık sıcak su koyuyorsunuz altta erisin. Erisin diye böyle karıştırıyorsunuz azıcık sıcak su koyup. Sonra buradan su koyuyorsunuz böyle. Su çok. Bitki çayım hazır oldu. Ben buz gibi içiyorum. Siz de nasıl isterseniz ister sıcak yapıp sıcak su koyuyorsunuz karıştırıp soğuk içmek ister. Azıcık sıcak su koyup iyicene karıştırıyorsunuz erisin diye bitki çayı. Sonra soğuk su koyup içebiliyorsunuz. İster buz koyuyorsunuz, koymuyorsunuz. Videomu izlediğiniz için hep teşekkürler. Abone olmayı unutmayın YouTube kanalıma. İyi günler.